Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün biraz Stars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar sekiz bit artık alıyoruz buradan. Emze alınca kupa yolu savaşçılarımız da tamamlanacak arkadaşlar. Şimdi geliyoruz buraya. sekiz bit ile süper şehir saldırısı oynayalım arkadaşlar. Yeni etkinlik biliyorsunuz. Bu arada önceki videomu izle- izlemeyenler izlesin. Frank'ten sonra gizemli Genie verdi. Evet arkadaşlar. Süper şehir saldırısında bu boss'u yok etmemiz gerekiyor. sekiz bit çok güzel <laughs> ateş ediyormuş bu arada. Ultisi de doluyor. Evet, doldu. Buradan direkt güç alabiliyoruz. O enerji içeceklerinden alıyoruz galiba. Hayır hayır, öfkelenmesin. Benim şeyimden, ultimden ne istiyorsun ya? Biz galiba bu boss'u yenemeyeceğiz. Yani bu öfkeli patronu yenemeyeceğiz. iki, bir. Arkadaşlar bu aralar bu arada havalar çok sıcak. Yanıyoruz yani arkadaşlar. Havadan sudan <laughs> sohbet ediyoruz, ne güzel. Yenileceğiz bence. Şu yukarıdaki şeyin ne olduğunu tam olarak anlamış değilim. yirmi üçten yirmi ikiden geri sayım yapıyor. Onu hala ne olduğunu anlamış değilim. O dolunca oyun bitip kaybedecek miyiz? Yani süre gibi mi? Peki bu ne yapınca doluyor acaba? Ama gene mi? Gene mi? Ya benim ultimden bir şey istemem bak. Hayır. O dolunca kaybediyoruz. Değişik bir etkinlik <laughs> arkadaşlar. Şimdi sekiz bitle hesaplaşma oynayalım.
Savaşçı mı? O ne biçim isim ya? sekiz biti çok sevdim. Çok güzelmiş. Arkadaşlar bir videoda Leon'u, Shelly'yi, Colt'u veya sekiz biti otuz rütbe yapabilir miyiz? Bazı videolarda. Zaten Leon on sekiz, pardon arkadaşlar, Leon on sekiz rütbe zaten. Onu e, yirmiye çıkartırız. Arkadaşlar internet yok. Hah, oldu. Hesaplaşmaya ne çabuk girdik. Şuradan sekiz bit emojisini hemen yolluyoruz. Teşekkür ederim bize kutu açtığın için. Hop. Gider misin acaba? Gider misin? Evet, birinci olduk. Evet arkadaşlar, şimdi hmm, ay, savaşçılar geldi. Etkinlik olarak savaş topu oynayalım. sekiz bitin gücü adına öldüreceğim sizi. Carl, bana gol atmam için yardımcı olur musun acaba? Çünkü bunlar beni öldürecek gibime geliyor. Şöyle bir yere şut attım. Git. E, merhabalar Colt Bey, nasılsınız? E, çok da <laughs> görüşemiyorduk ama. E, Colt Bey çok fazla görüşemiyoruz biliyorum ama e, size özel teklifleri her zaman açığız. Shelly Hanım oradasınız biliyorum. E, dikkatli olun. E, Shelly Hanım merhabalar, nasılsınız? Evet. Böyle günlük konuşma tarzınız <laughs> gerçekten. Şuraya ulti yapalım. Merhaba Colt Bey, sizi tekrar görmek ne güzel ama her zamanki gibi öldünüz. Ben bir gol atarım ya. E, Bull Bey merhaba. Ay, sizinle e, hiç görmemek ne kadar güzel. <laughs> Sanırım uzatmalara kalabiliriz. Merhaba Colt Bey ve Bull Bey, sizi tekrardan görmek büyük bir şereftir efendim. Merhaba Shelly Hanım, nasılsınız? Tekrar görmek ne güzel. Ne güzel bir onur benim için. Bana onur verdiniz şu an. Çok saçmalamaya başladığımın farkındayım arkadaşlar. Ya ben bunları öldüreyim, siz gol atın olur mu ya? Ben bunları öldüreyim, siz gol atın. Çok güzel plan değil mi? Shelly var ya, durdurmaya kalkmadı bile. Kaleye giderken takım arkadaşım. Yani uzatmalara kalabiliriz. Shelly Hanım, sizi tekrar görmek ne güzel. Merhabalar, sizi tekrar görmek ne güzel. Merhaba, ee, çok saçmaladım. Git lan. Gidin yani. Bir gol atacağız. Onda da bak. Merhaba oğlum, nasılsın, iyi misin? Ben çok iyiyim. Şu an kaç kez öldüm bilmiyorum ama çok az öldüm bence. Uzatmalara kalıyoruz. Evet. Ee, Bull, ah, gider misin lütfen ama bak. Beni sinirlendirme. Beni sin- Oh. Yıldız oyuncu olmayı her zaman hak etmişimdir. Arkadaşlar bu arada bir kademe sonra Brawl Pass'ın bitiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Daha fazla Brawl Stars videosu izliyor, istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.